Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. Bakın burada ne vermiş? dört çocuklu dört yüz tane aile varmış. Bakmışlar ailelerin bir kısmında yirmi üç tane ailede işte dört erkek çocuk var. Kız çocuk yokmuş. doksan sekiz tanesinde de işte üçe bir oran var. üç tane erkek, bir tane kız varmış. Dediğim gibi ne yapıyoruz? üç adımda çözeceğiz. Birinci adım neydi? Birinci adım basit. En basiti birinci adım. Bakın şöyle şöyle şişik. Burası böyle incedir. Buradaki alanı veriyor bize. Ne vermiş? Bak burada yazmamış ama verecek. yüzde yüz veriyor arkadaşlar. Alfa nedir? sıfır nokta sıfır beş yazdım bak. Burası sıfır virgül sıfır beş. Hemen birden çıkartıyorsunuz. Hesap makinesiyle de yapabilirsiniz. Birden yapınca sıfır virgül doksan beş çıkar. Şimdi buradaki değeri nasıl bulacağım? Diyorum ki ki kare serbestlik derecesini bulalım. Kategori sayısı bir, iki, üç, dört, beş. beş satır var. bir eksi dört. Kategori sayısının bir eksiğine serbestlik derecesi diyoruz. Bir de sıfır virgül doksan beş değerini bulacağız. Hadi bakalım tabloda ne demiş? Bakın serbestlik derecesinin dört olduğu, doksan beş nerede? doksan beş de şurada. Dediğim gibi sıfıra bakmana gerek yok. Son iki rakamını al. dokuz nokta kırk dokuz çıktı. dokuz nokta kırk dokuz. Bak birincisi kolay. İkincisi de kolay. İkinci kısım ne diyor? Biz diyoruz ki H sıfır diyoruz ki işte efendim oran düzgündür diyoruz. Yani eşit oranlı diyoruz. Yani eşit orandan kastım yani doğan bir çocuğun erkek veya kız olma oranı eşittir. bir bölü ikidir. Ya kızdır ya erkektir. Düzgün düşünüyoruz. Alternatif hipotez ne diyor? Diyor değildir diyor. Şimdi eğer bulacağım ki kare değeri şuraya düşerse, yani beyaz bölgeye düşerse biz bunu kabul edeceğiz. Siyah bölgeye düşerse biz bunu kabul edeceğiz. Bu kadar basit. E tamam. Üçüncü adım neydi? Bizim formülümüz. Bakın ki karenin formülüydü. Gözlenen eksi beklenen karesi bölü beklenen. Biz dedik ki burada önemli olan beklenen değer. Beklenen değeri bulmak zordur. Çünkü zaten gözlenen değerleri her zaman veriyor bize. Peki nasıl bulacağım beklenen değeri? Bakın tek tek yapmamız lazım. Biz burada tekrarlı permütasyon yapacağız. Bakın dört tane erkek. Nasıl yapıyorum? Diyorum ki çocukların dördü de erkek olsun. bir, iki, üç, dört. Bir çocuğun doğma yani erkek olma ihtimali bir bölü ikidir. Yine bir bölü iki, bak ayrı ayrı yapıyorum. Yine bir bölü iki yazıyorum. Yine bir bölü iki. Peki çarpı ne? Tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyon neydi gençler? dört tane olduğu için dört faktöriyel. Burada hepsi aynı olduğu için yine dört faktöriyele bölüyorsun. Yani buradan bana bir şey çıkmaz. Bundan çıkan sonuç nedir? bir bölü on altı ihtimal. Yani şu birincisinin ihtimali bir bölü on altıdır. E dört yüz tane varsa dört yüze çarpıyorsunuz. Bakın yirmi beş çıktı. dört yüz bölü on altı yirmi beş çıktı. Yani bu ihtimalin olma olasılığı, olma ihtimali yirmi beş ihtimal var. Tamam. Şimdi ikincisini çözelim. İkincisi nedir? Ee, üç tane erkek. Bakın bir, iki, üç. Bir tane de kızımız var. bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki değişmiyor. Yani bir çocuğun erkek olma olasılığı bir bölü ikidir. Bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki, bir. bir bölü on altımı yazıyorum bu cepte. Sonra tekrarlı permütasyon diyorum. dört tane olduğu için dört faktöriyel. Aynı olanlara bölüyorsun. Ama birden fazla olsun aynı olanlar. Yoksa bir faktöriyel yazmamın anlamı yok. Burada arkadaşlar biliyorsunuz dört faktöriyel ifadesi dört, üç, iki, birdir. üç faktöriyel de üç, iki, birdir. bir bölü on altıyı unutmayalım. Bak bunlar gider. dört kere bir dört. on altıya böldüm. bir bölü dört. Şimdi bunu dört yüze çarpıyorsunuz. Niye? Çünkü dört yüz tane aile varmış. Ne oldu sonuç? yüz çıktı. Bakın diğerini de yapalım. Sonra birbirine aynısı çıkacak sonra. Bakın aynı. Yine bir bölü on altı ile başlıyorsunuz. Toplam dört tanedir. dört faktöriyel. Aynı olan iki tane, iki tane. Yapalım arkadaşlar. dört faktöriyel demek dört, üç, iki, birdir. iki faktöriyel iki demek iki ile birin çarpımıdır. E, buradaki de iki ile birin çarpımıdır. bir bölü on altıyı unutmayalım. iki kere iki dört gider. altı bölü on altı çıkar. Şimdi altı bölü on altı dört yüze çarptığınızda zaten burası yirmi beş gelir. altı kere yirmi beş yüz elli oldu. Ondan sonrası aynı mantıkla yapıyorsunuz. Hiç farkı yok. Zaten simetri çıkacak. Ondan sonra bak yine yüz çıktı. Yine yirmi beş çıktı. Tamam. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen işlemlerimizi yapalım. Bak. Gözlenen eksi beklenen. yirmi üçten yirmi beşi çıkartıyorum. ikidir. Karesi dörttür. Kime bölüyorum? Her zaman beklenene, yani yirmi beşe bölüyorum. doksan sekiz ile yüz arasındaki fark ikidir. Karesini alıyorum dörttür. Yine yüze bölüyorum. yüz altmış beş ile yüz elli arasındaki fark on beştir. iki yüz yirmi beş olur. Bölü yüz elli. Değil mi? Tamam, buna bölüyorsunuz. Bunu en son yirmi yedi ile yirmi beş arasındaki fark ikidir. Karesi dörttür. Yine yirmi beş yazıyorum. Ve burada bize sonuç ne veriyor? Ee, bunun ilk sonucu kaç verecek? üç nokta elli beş veriyor. Bak bu işlemin sonucu üç nokta elli beş veriyor. Hemen tabloma dönüyorum. Şimdi üç nokta elli beş nerede? Burada. üç nokta elli beş burada. Yani be-, beyaz bölgeye düşüyor. O zaman bir doğan bir çocuğun erkek veya kız olma ihtimali eşittir. Yani H sıfırı kabul ediyorum.